Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yeni bir One Man Squad videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Çok kalabalık. Ver şunu. Lan. Oha, bu da bayılmadı. Lan nasıl ya? Direkt oynamam lazım buradan. Oğlum nereye? Allah burada. Oo, adam taktik yapmış. Ama işe yaramaz kardeş. Allah. Geldi bu. Direkt buradan. Bu da baygın. Oğlum mermi bitti. Allah'ım bunda da mermi yok. Mermi almadan gelmiş. Aha, S L R var. Bir dakika, o S L R'ın içindeki mermileri falan almam lazım. Hani bir daha bir alayım arkadaşlar. Çok kalabalık. Acayip kalabalık burası. Scarlet'i de almam lazım. Mermi sıkıntımız var abi şu an. Şunları at. Bir ağrı kesici basayım. Etraf full dolu. Altımdakiler bir yerlere gidiyor. Ay, hangara koşacak sandım ya. Tüh be. Yapacak bir şey yok. Şu boost'u bir basalım. Bir tık zaman kaybettirdi bana ama. No problem. O altı x falan varmış burada. Şunu bir üçe çekelim. İyiyiz arkadaşlar. İyiyiz. Şu aşağıdakini oynamak lazım da. Göstermiyor. Aga nasıl bir şey yapsam ki? Etraftan bir baygın baygın almaya... Aa, bizon var. Tamam, hani güzel silahsın ama bizon daha güzel. Şöyle bir... O ne yapıyor lan? Baygın. Allah. Sol sıkıyor. Or abi oyun gitme ya. Gidecek sıra mı şu an? Bak bak. Bu galiba orada bir baygın almış. O baygını çekmeye gidiyordu. O baygın da bana geldi arkadaşlar. Güzel oldu. Ben şu tarafa artık oynuyorum hocam. Aa, U M P var orada. Şu U M P'yi alayım, öyle de alayım buna. Ver şunu. Tamam, süperiz. on numarayız. Aha. Direkt merdivende bekliyor. Kardeşim. Hello. Güzel. Kancası da varmış. Oo, en tepede adamlar var arkadaşlar ya. O tepe varsa bir tık sıkıntı başlar burada bu arada. Biz de tepeye doğru oynamamız lazım. Buradan direkt çıkamıyorum da. Şöyle bir şu arka taraftan tepeye doğru oyun yapılabilir aslında arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Şöyle bir çatıya alacağım. Hiç alamadım. Bak bak, ileriden de birileri sıkıyor arkadaşlar. Önce... Aa, burada da biri var. Ya Allah'ım, noob gibi sprey attım ya. Vuramadım. Dur. Önce onları vurmam lazım. Sağdan da birileri sıkıyor da onlar galiba bot. Şu tarafa doğru bir yaklaşmam lazım arkadaşlar. Tamam, çok iyiyiz. Aha, yok lan. Kutuymuş o arkadaş. Aa, burada.
Lan bu... Aa, biri ban yedi. Ulan ya. Saçmalığa bak. Çok iyi, bu da baygın. Çektim hemen bunu da arkadaşlar. Aga çok üzüldüm. Var ya artık hani ban yiyince millete üzülüyorum. Ben de banlandığım için arkadaşlar. Sebepsiz yere oyun ban atıyor. Gerçekten iğrenç bir oyun olmaya başladı bu P U B G Mobile. Şu olaydan inşallah kurtulur arkadaşlar. Yani böyle olursa kendi böyle oynayan kitlesi de kalmayacak çünkü. Baygın. Oy, o da baygın. İki baygın değil mi? Galiba iki baygın. Geliyorum. Direkt oynayacağım, o baygınları çekmem lazım. Allah. Allah! Lan! Burada da var. Hayır ya. Arkadaki galiba bottu. Tamam. Geçtim buraya. Gel buradan. Çok iyi be. Bu da baygın. Süperiz arkadaşlar. Şunu bir çektim. Allah'ım oyun takılcan sıraya ya gerçekten. Hadi artık ama. Geldi. Önce bir baygınları mı çeksem ki ya? Burada. Ah! Sen bot değil miydin gerçekten? Ya <laughs> çok beleş öldüm ya. Of ya, onu bot sanmıştım arkadaşlar ya. Canımı basardım gerçek adam olduğunu bilsem. Şu arka Georgopol'a doğru bir atlayalım. Oradan bir az loot yapalım. Adam falan varsa fightleriz. Bu arada iki saniyenizi ayırıp videoyu da beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Buraya bir atlasam ilerisi birazcık uzak ama. Buraya mı atlasam direkt? Bilemedim. Hocam bura dolu bu arada. Şunun üstüne atlarsam bence onu vurabilirim. Bana Uzi mi verdi? Ya Uzi ne ya? Uzi ile ben bunu vuramayabilirim ya. Direkt burada. Hayır. Yapma! Uzak sıkı. Benim kötürümlüğüm. Noob gibi öldüm ya. Bu sefer benim kötülüğüm arkadaşlar. O arkadaki adamı bilmiyordum. Ama yine de noob gibi öldüm yani. Bu noob gibi öldüm gerçeğini değiştirmez. Abi son bir canlanmam da var. Oha direkt çatıdalar lan. Ay, burada aldığımız killer sayılmıyor arkadaşlar ama. Kardeşim. Bu baygın. Tamam. Şunu bir çekelim. Bu killerin hiçbiri sayılmıyor arkadaşlar. Hop, bu da öldü. Artı iki kill. Oyun sonunda bana artı iki kill sayarsanız sevinirim. <laughs> Kaç killimiz varsa artı iki kill şu an. Burada aldığım killerin hepsini sayın lütfen arkadaşlar. <laughs> Ya bu bölge sayılsa güzel olurdu. Niye sayılmıyor ki bu bölgedeki killer? Keşke sayılsa yani. Anlamsız bence sayılmaması bu arada. Sayılsa çok daha mantıklı olurdu ya. Hemen şuradan bir inelim. Şunu da loot'unu bir alalım. Tamam. Bu arada bölgede daha üç kişi var. Şuradan çıkıp gitmem lazım. Allah'ım bunlar geliyor ki buradan. Nasıl çıkacağız buradan? Bir saniye, böyle olmaz arkadaşlar. Ah!
Bu baygın. Ay, aa direkt burada biri de. Sakin. Bu da baygın. Çektim bunu. Oğlum üstten bir yerden geldi ses. Yapma be. Çok fazla adam var arkadaşlar. Nasıl çıkacağım buradan? Aa, diğer tarafta da çıkış var bir tane. O taraftan aslında çıkabiliriz bu arada. Harbiden. Sakin. Hızlıca şuradan çıkalım gidelim. Geri hocam. Geri geri geri. Kimse görmüyordur inşallah beni arkadaşlar. İki kişi kaldı. Hadi. Vallahi kurtulduk. Aa! Gene Georgopol'dan geçiyor. Bu sefer mantıklı oynayacağım. Şu soldaki adamlara atlayacağım arkadaşlar. Geliyorum kardeşlerim. Size tekrardan atlayacağım. İnşallah hala buradalardır. Bu sefer güzel oynayıp burayı halletmek istiyorum arkadaşlar. O en üste inmeyeceğim. Orası iyi değil. Şu hangar çatılarına inebiliriz aslında. Nerede ki bu? Aa bak bir tane gördüm orada. Tamam güzel. Bu sefer en azından biraz daha iyi lootum var. Bak bak burada. Çok iyi. Bir tane baydık. Aa ben çekmedim. Kili geldi direkt. Onun arkadaşını vurdular galiba. Nerede lan bunlar? Aa bak hangara girdi bir tanesi. Onu gördüm arkadaşlar. Tamam bir tanesi hangara girdi de. Başka var mı bilmiyorum. Şöyle bence hızlı bir şekilde kılıçla beraber oraya doğru bir yaklaşabiliriz açıkçası arkadaşlar. Kılıçla koşarsam hem bir yerden sıkarsa bir anda mermiyi de savuşturabilirim abi. Tabi arkadan sıktıklarında kılıç savuşturmuyor. Bu kılıç çok kullandığım bir şey değil benim açıkçası. Şu an kanca yok diye kullanıyorum. Bak mesela şuradan açıktan koşabilirim arkadaşlar. Ayak seslerini duymam lazım önce. Aa duydum tamam. Hangardalar hala. Dışarıya mı çıktı lan? Ay bir sağda da var. En az iki. En az iki kişiler arkadaşlar. Ay bir tık sıkıntı sanki. Bomba var. Bir bomba baygını alırsam güzel olur. Aa molotof atıyor bak. Şu bombayı bir tut. Kanka o molotof gerçekten mantıklı mıydı sence? Şöyle bir tane de molotof atayım. Dalıyorum ya buraya. Aa yandı biri. Vallahi bir tanesi yandı. Arkada var bir tane. Aa bir de bitti bu arkadaşlar. Saçmalığa bak. Direkt öldü yani, çektik kili. Şu hangarın direkt arkasında benim beklediğim gibi bekliyor galiba. Biri galiba arkadaşlar. Sakin. Aa arkadan da biri bakıyor. O ayrı bu arada galiba. Sakin. Aa gördüm onu. Direkt burada. Baygın bu. Aha evet.
Çok iyi be. Oo, direkt öldüler arkadaşlar. Bu adamları da hallettik bu şekilde. Şuradan bir boostumuzu basalım. Lootlarını alalım ve devam edelim. on üç killimiz var. otuz beş kalan var. Kötü değil. Gayet iyi gidiyoruz bence arkadaşlar. Oy, buradan da bir A M R çıkarttık. Güzel oldu. Kar doksan sekiz almıştım. A M R çok daha iyi oldu arkadaşlar. Easy. Aa, dolu. Pochinki dolu arkadaşlar. Çok iyi. Tam adam arıyordum. Pochinki'de çıkması güzel oldu. Şöyle bir çatıya çıkalım. Bu taraftan indirebilir miyim acaba? Ya burada bak güzel bir yer. Açın maçın oluyor da yani böyle kimseye sıkamıyorsun ki şu pencerelerden. O yönden kötü. Bir arka tarafa sıkabiliriz oradan arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir yere sıkamayız. Şöyle bir yayan bir şekilde ilerlemek istiyorum. Oraya, oradaki adama oynamam lazım arkadaşlar. Hem araba sesi vermeyiz. Böyle daha mantıklı. Şöyle şuraya. Bir de çatıyı aldık mı oradan bir yerden inşallah görebiliriz adamı ya. Şöyle çatıyı da aldım. Tamam. Aa, yakın. Lan. Biri burada, tipe bak. Geliyor mu, ne yapıyor? Allah, bu geliyor. Allah. Sakin, sıkıntı yok. Şunu bir bayalım ark. Aa, en solana biri sıkıyor. Ay, o kötü oldu. Kardeşim herhalde uyuyor ya. Kendini görmediğimi sanıyor. Ayakların gözüküyor da be kral. Şöyle bir enerji daha basayım. Şu öndeki D P'li. Dikkat edelim ona arkadaşlar. Sakin. Sağa mı gidiyor? Ne yapıyor? Allah! Burada. Bu ne lan? Bu bot muydu? İsmi hiç bot gibi değil ama bottu galiba. Aha. Lan bu direkt bu binaya mı girdi? Aa, burada direkt. Sakin kardeşim. Aha, harbiden orada arkadaşlar. Bir piklerse var ya. Bu işi çözeriz. Bombayla çözeceğiz o zaman. O da mı bomba çekti? Aga. Allah! Oy, bayıldı. Çok iyi. Oğlum adam da güzel bomba attı lan. Harbiden var ya, indiriyordu az kalsın arkadaşlar. Şöyle hemen bu kralı da çektik. Güzeliz arkadaşlar. Hemen şu enerjimizi, canımızı, manımızı bir basalım. Çıkalım gidelim. Abo, fena kastı arkadaşlar. Kesin bir yerden adam geliyor bu arada. Sakin. Şöyle bir etrafa bakmam lazım güzelce. Çok kastı. Aha! Pochinki'ye gelmişler. Allah'ım, daha yeni oradan geldim ben. Tamam, sıkıntı yok. Aynı taktik. Şuradan tekrardan bir yaklaşacağım arkadaşlar. Aa bak direkt burada. Lan direkt önümde vurdu adamı. Aga. Sakin. Gördüm onu. Ay, o da beni görmüş. Ama kardeşim çok geç. Ben seni daha önce görmüştüm. Şöyle bir çatıya aldım. Başka arkadaşı falan var mı acaba? Lazerimizi de takalım arkadaşlar da. Şu ön çatıya gideceğim.
Buradan da iyi bir açım olur herhalde, gördüm. Ah be, sıkamadım. Yaklaşalım ya buna. Kaç kaldı acaba? Bir kişi gördüm ama fazlası var mı yok mu bilmiyorum. Şöyle bir çatıyı aldım arkadaşlar. Bir önde. Sakin. Bir ön çatıya geçip buna bir A M R denemedik mi peki? Ah, sniper da olurdu galiba. Hop! Yapma. Lan! Canı çok az. Ben buna net A M R denedim ya. Allah. Sakin. Ay! Yanlışlıkla girdim. Ya ye şunu. Ye şunu. Hadi bakayım. Güzel. O A M R'yi atacağım dedim. Attık da arkadaşlar. Güzel oldu. Son beş abi. Şunlardan da bir loot çekeceğim. Hızlıca bir mermi falan filan. Sonra da burada oha o para ne kanka? O para ne kanka? Şu marketten bir işaret fişeği almazsak ayıp olur arkadaşlar bu kadar para bulmuşken. Şöyle bir tane fişek alalım abi kendimize. Evet, şöyle bir kaldırma binasına doğru geldim. Alanın tam ortası. Burada direkt fişeğimizi yapıştırabiliriz. Yani ihtiyacım olan çok da bir şey yok aslında. beş kişi kalmış. altı A M R mermisi var. M dördüm var. Fullüm gibi bir şeyim arkadaşlar. Ama belki adamları üzerimize çekeriz. O yönden güzel olur. Evet, fişeğimiz düştü arkadaşlar. Al işte M G M K çıktı bir de. Hiç işime yaramayacak silahlar gerçekten. Geriye de üç kişi kaldı. Bir iki kişi daha ölmüş. Çıkıp bunları bir aramam lazım. Bir yandan da alana girmem lazım arkadaşlar. Aa, sağda adam var lan. Tipe bak, çatıda hala, aha, hala bekleyecek mi dedim de. Sonunda bir hareket etmeyi kardeşim tercih etti. Buna da bir A M R denemedik mi arkadaşlar? Aa, araba geliyor bir tane daha. Yapma. Ya vuramadım ya. Vallahi araba geliyor bir tane daha. Buraya mı geliyor lan? Arkadaşı mı geliyor acaba? Aa, burada direkt. Ay, yedi birazcık ama. Bu alttakini oynayacağım ya canı azken. Lan üst kata kaçtı galiba. Al işte. Sakin, bomba atacağım bunlara. Aa, aşağı atladı. Çok iyi, baygın. Aa, diğeri kit basıyor. Ben de bir sağlık döneyim. Sakin aga. Bir kaldı burada arkadaşlar. Odada mı bekliyor? Evet, odada bekliyor. Şöyle bir bomba fake'i versem. Aha. Bak bak. Oy, hadi bakayım. yedi A M R'yi bu da. Son bir kişi kaldı. yirmi kill'i de şu anda ulaştık. Sonuncuyu da vurup yirmi bir kill yaparsak çok güzel olur arkadaşlar. Riske atmayacağım. Bu evde bekleyeceğim. Ya abi sonlarda şu zamanlar, şu anlar, şu günler ne dersek artık diyemedim bir türlü. Sürekli arkalanıp ölüyorum arkadaşlar oyun sonunda. Çok canımı sıkıyor bu durum. Ya vuruyorum o kadar kişiyi, sonra bir iki kişi kalıyor böyle. Arkadan vuruyor beni. Canımı çok sıkıyor adamlar. Aşırı dikkatli oynamam lazım. Enerjimi bile basarken içeriye gireceğim yani. Bu adamı göresiye kadar Hamle yapmak yok hocam. Ya neredesin be kardeşim? Çık artık ortaya be. Vallahi yok arkadaşlar ya. Uza- Aa lan biri koşuyordu. Tipe bak. Allah'ım yattığı yerin saçmalığına bak.
We are number one.
Oley be, win'i satmadık. Bu win'i aldım. Çok mutluyum şu an. <laughs> yirmi bir kill, üç bin sekiz yüz kırk üçte hasarımız varmış arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yarın on sekiz sıfır sıfırda yeni bir One Man Squad videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.